Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ekim ayının Yay burcunun yorumunu yapacağız. Evet arkadaşlar, birileri malınızın üstüne konmaya çalışıyor. Böyle bir şeyler üzerinde çok çırpınıyor. Yani bir şeyleri elinizden almaya çalışıyor ama siz fırsat vermeyeceksiniz. İki kişi arasında oldukça bir tartışma yaşanılmış. Bir ağız tartışması, bir dalaşma böyle. Ama bu iş sonuna kadar belki de mahkemeye kadar gidebilir. Evet, biraz da duygusal anlamda bahsedeceğim. Duygusal anlamda genel olarak diyeceğim, evli bekar karışık kapsıyor bu. Bazı böyle dengesizlik var. Özellikle evli çiftler arasında bir dengesizlik, bir uyumsuzluk var. Yani bazılarında da bir ayrılık görünüyor. Yani bir boşanmaya da olabilir. Bu evli çiftler için diyorum. Bekarlara gelince arkadaşlar, bekarlarda da bazılarınızın kalbi boş ama yeni bir ilişki başlayabilir. Bu bir ilişkide de ama hemen karar vermeyeceksiniz. Bir düşüneceksiniz ona göre. Yeni bir teklif alacaksınız duygusal anlamdaki ilişkinizde. Uzun bir yolunuz var. Uzun bir yola gittiğinizde o kişi sizi karşılayarak, elini kaldırarak, koşarak çok güzel müjdeli bir haber verecek ve sevineceksiniz. Birisi böyle dolu dolu elinde bir paketiyle haneden içeri gelecek. O da bir misafiriniz, uzaktan gelecek olan bir misafirinizdir arkadaşlar. Büyük kısmetleriniz var. Oldukça böyle yüklü kısmetleriniz var ama bu kısmetinize iki kişi engel oluyor. Bir bayan bir erkektir. Yani o kısmetiniz paradır, maldır, mülktür, arsadır, mirastır, bunun gibi bir şeyler. Ama bir bayan bir erkek bu şeyi size vermemek peşindeler. Biraz bu olayda yorulabilirsiniz ama sonuç fırsat sizin olacaktır. Bir göz aydınlığınız var arkadaşlar. Uzaktan gelecek olan hanenize bir erkek misafiriniz var. Bu uzun zamandır görmediğiniz birisidir. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Ve bu gelecek olan kişi bir erkektir ama haneye gelecek ve ardından da bir hayırlı iş başlayacak. Bir nişan gibi bir şey. Evet, şimdi arkadaşlar Yay burcumuzun tabağına geçiyoruz. Tertemiz çıkmış tabağınız. Oldukça ferah. Hiçbir sıkıntı yok. Ama birisi çok hakkınızda bir dedikodu yapıyor. Bir yılanınız çıkmış ama o yılanın başını ezeceksiniz. Siz de bir fırsat bulmaya çalışıyorsunuz ama o yılanın başını eziyorsunuz. Bir daha dili çıkmasın diye. Evet, duygusal anlamdaki ilişkinizde bazılarınızda bazı bir sıkıntılar oluşmuş ama bu sıkıntılar geçecek. Merak etmeyin. Harfleriniz çıkmış arkadaşlar. 2-3 tane. İlk harfimiz Y.
K, R, son harfimizde E olarak çıkmış. Duygusal anlamda bu duygusal anlamdaki bazılarının da bu harflerden yeni bir ilişkiye başlama olasılığı var. Duygusal anlamda bir ilişkiye başlama olasılığınız var. Diğer harflerden ise arkadaşlar bazı işlerinize engel olacak olan kişidir. Bu harfin içinde işlerinize engel oluyor. Yani ne yapsanız önünüze engel oluyor. Ve bu kişinin de arabası da var. Böyle bu arabalı böyle sanki böyle arkanızdan takip etmiş gibi arabalı bir insandır. Bu harfin içindeki olan kişiden. Evet, yine müjdeli haberler alacaksınız. İşle alakalı bir yere müracaat etmişsiniz. Bir beyaz kağıt var elinizde. Bir yoğunluk var. Bir telaş var. Ayrıca isminin başında, ortasında, sonunda T harfli kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Bu hepsini kapsıyor. İş haberi de olabilir, duygusal anlamdaki ilişkinizde haberi de olabilir arkadaşlar. Böyle önümüzdeki zamanlarda bazı bir değişiklikler yaşayabilirsiniz böyle. Bir inişli çıkışlı bir şeyler yaşayabilirsiniz ama kötü değil. Güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Bazılarınızda da bir sürpriz. Evet, burada da bir hamile çıktı. Birinin de hamile haberini alacaksınız. Evet, o hamile haber olan kişinin de böyle sanki ayağının dibinde bir erkek çocuk. Allah analı babalı büyüsün diyoruz. Evet arkadaşlar. Ekim ayımızın yay burcunun yorumunu da burada tamamlamış oldum. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone ve yorumlarınızı, beğenilerinizi sakın unutmayın. Bu da benim için çok önemli. Ayrıyeten kişisel bakım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 0541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan ne konu olursa olsun bana ulaşabilirsiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sevgiler, saygılar.